Ren geyikleri yanlarında yavruları olduğu halde nehri geçmek zorundalar. Bu yolculuk buzağılar için çok yorucu ve bir o kadar tehlikeli. Yavrular suya kapılıp sürüklenir, hatta yorgun düşüp boğulabilirler. Bu buzağı zor anlar yaşasa da sonunda annesine kavuştu. Ancak hepsi onun gibi şanslı değil. Bu yavru annesini kaybetti. Ve artık ayakta durmaya bile takati kalmadı. Olduğu yere yığılıyor. Üstelik bunun olmasını bekleyen bir avcı var.
Grizzly bears.
Boz ayı yorgun ve zayıf geyikleri avlamak için bu geçişi bekliyordu. Şimdi tam zamanı. Ve yorgun yavruyu fark etti. Yavrunun kımıldayacak gücü yok. Öylece sonunu bekliyor.